Ben bekarken her sene mutlaka bu tarifle bir defa da olsa kadayıf tatlısı yapardım. Ama ne hikmetse bu defa evlendiğim için mi bilmiyorum, tarif benimle inatlaştı. Tabii ben olacaklardan habersiz tarife başlıyorum. Kadayıfları güzelce birbirlerini bağımsız olacak şekilde ayırıyorum. Ardından üzerine erittiğim tereyağını gezdiriyorum. Tereyağıyla da güzelce ovduktan sonra borcamımı alıyorum. Borcamımı güzelce diziyorum. Bir kat diziyorum. Üzerine diğer borcamla bastırıp cevizini ekleyip diğer katını ekliyorum. Her sene aynı teknikte yapıyordum ama bence sorun tepsideydi. İlk defa borcamda yaptım. Ben normalde davul fırınların yuvarlak tepsisinde yapıyordum. Yuvarlak tepside yapmayınca bir olmayası geldi herhalde, anlamadım. Ters çevireyim derken ben hepsini dağıttım. Siz burada görmüyorsunuz çünkü orayı çekmedim. Çekmeyi unuttum. Çeksem de eklemeyecektim zaten. Alt üst güzel pişsin diye böyle yaptım. Şimdi diyeceksiniz ki ankastre fırında ne alaka alt üst? Ama gerçekten fark ediyor. Üst biraz daha kızarıyor. Bu seslendirme olayı da beni video çekmekten daha çok yoruyor. Neyse, burada şerbetimi görüyorsunuz. Tatlı hep dağılıyor şerbet dökülürken. Olsun, tadı çok güzeldi. Yine de görüntüsü güzel olmasa da bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.